Merhaba. Bugün size rengarenk, cıvıl cıvıl bir tığ işi mutfak önlüğü göstereceğim. Ama öyle sıradan bir önlük değil bu. Hem çiçekli, hem cepli, hem de tam bir el emeği harikası. Bakın şimdi, gövdesi şöyle tatlı mı tatlı bir mor tonunda örülmüş. Rengi hem asil hem de mutfakta çok şık duruyor. Ortasına da şöyle cıvıl cıvıl bir sarı cep kondurmuşuz ki, içine makas mı koyarsınız, tarif defteri mi? Tamamen size kalmış. Ama en güzeli ne biliyor musunuz? Şu alt kenardaki papatyalar. Bembeyaz yaprakları, sarı göbekleri ve yeşil saplarıyla sanki mutfağınızda bahar açmış gibi. Hepsi tek tek örüldü, büyük bir sabır ve aşkla. Ve bakın en alta sarı fıstık tekniğiyle yapılmış o kabartmalı kıvrımlar. Hem hareket katıyor hem de şirinlikten ölüyorum resmen. Bu modeli ister kendiniz için yapın, ister annenize, arkadaşınıza hediye edin. Gören herkesin yüzünde bir gülümseme bırakacağına eminim. Eğer siz de bu tarz el emeği örgülere ilgi duyuyorsanız, beğenmeyi ve takip etmeyi unutmayın. Çünkü burada sadece örmüyoruz, aynı zamanda ruhumuzu da renklendiriyoruz. Hadi bir sonraki örgüde buluşmak üzere. Kendinize ve ilmeklerinize iyi bakın.